Ee, Fatih Hoca'nın söylediği gibi ben de görmedim böyle bir şey. <coughs> Dün gece e, yaşanan talihsiz olaydan sonra e, başkan ve e, Fatih Hoca e, bir araya geldiler. Hemen maçın arkasında. Önce bir e, durum değerlendirmesi yaptılar. Ondan sonrasında bir iki kez daha, bu arada ben de kendileriyle görüştüm. E, yani tabii kabul edilebilecek bir şey değil. E, bu işin mağduru Kerem'dir. Ama öte yandan bu boyutta olmaması gereken şeyler tabii ki sahada olabiliyor. E, fakat bir idari karar gerektiriyor. E, teknik heyet sadece dünkü e, olayla ilgili değil, geneliyle ilgili kapsamlı bir rapor hazırlıyor. Bugün içinde bize iletecekler. Biz de e, bizler yargıç değiliz. Zaten bu da bir adli dava değil ama idari e, bir durum var. İdari bir ceza söz konusu. E, kamuoyu müsterih olsun ki e, mutlaka e, yapılan işle ilgili e, bir ceza yaptırımı uygulanacaktır. İdari kararı vermeden önce teknik heyetin e, bize detaylı bilgi vermesini istedik. Sanıyorum öğlen saatlerinde, zaten saat on bir buçuk on ikiye geliyor. E, birkaç saat içinde e, rapor bize ulaşır. Ondan sonrasında görüşüp e, kamuoyuna e, bununla ilgili ayrıca bilgi veririz.
Bugün bir karar çıkabilir yani.
Çıkar çıkar, yüzde doksan dokuz bugün bir karar çıkacaktır. Çıkması da lazım. Yani böyle şeyler hani hiç hiçbirimizin görmediği, alışık olmadığı şeyler. Öte yandan bu bir öfke patlaması da olabilir. Bir birikim olabilir. Adrenalinin e, belki tetiklediği bir kontrolsüzlük olabilir ama ne olursa olsun. Yani sonuçta olmaması gereken bir şey. Bununla ilgili idari bir yaptırım mutlaka uygulanacaktır. Bugün içinde büyük olasılıkla karar verilir ve basına, kamuoyuna duyururuz.